Sabahları yataktan kalkmak güçleşiyor, gün boyu kendini zombi gibi mi hissediyorsun? Bu videoda sürekli yorgunluğun beş görünmez sabotajcısını ve bilime dayalı çözümlerini keşfedeceksin. Kulaklığını tak, enerjini geri almaya başlıyoruz. Kalitesiz uyku. Uyku süresi değil, uyku katmanları önemlidir. Telefon ve tabletlerden yayılan mavi ışık melatonini baskılar, derin uyku süren yarıya iner. Gece boyunca horlama veya nefes durması yaşıyorsan sabah enerjin buharlaşır. Çözüm: yatmadan bir saat önce ekranları bırak, odanı on sekiz yirmi dereceye ayarla, vücudunun soğuması derin uyku tetikler. Horlama veya apne şüphesi varsa bir uyku testine ihtiyacın olabilir, doktoruna başvur. Dengesiz beslenme. Şekerli atıştırmalıklar kan şekerini roket gibi yükseltir ama hızla çakılmasına yol açar, odak dağılır, halsizlik başlar. Kahvaltıyı atlamak öğleden sonra enerji düşüşünü arttırır. Çözüm: P artı Y artı S kuralı. Protein, sağlıklı yağ, lifli karbonhidrat. Günde en az iki litre su iç, sıvı kaybı zihni yavaşlatır. Magnezyum kaynakları, kabak çekirdeği, hücresel enerji üretimini destekler. Vitamin mineral eksikliği, B on iki, D vitamini ve demir düşüklüğü kaslara oksijen taşıyan hemoglobini azaltır, merdiven çıkmak bile eziyete dönüşür. En yaygın görülen bulgular altı aydır bitmeyen halsizlik, soluk cilt tırnak kırılması, konsantrasyon kaybı. Çözüm: kan testi ile eksiklerini öğren. Güneşe on beş dakika kol ve bacakların açık dışarı çık. Doktor kontrolünde B on iki veya D vitamini depo tedavisi al. Kronik stres ye mental yorgunluk. Telefon bildirimleri gizli stres bombasıdır. Yüksek kortizol vücudu sürekli alarm modunda tutar, üzerimde ağırlık var hissi yaratır. Çözüm: Pomodoro elli ila on, elli dakika odak ve on dakika mola. Günde yirmi dakika yeşil alanda yürüyüş kortizolu düşürür. Haftada bir gün dijital detoks yap, sosyal medyayı kapat. Kafein ye ekran aşırılığı. Günlük dört fincan kahveyi ve altı saat kuralını aşarsan uyku süren kısalır. Akşam ekran ışığı melatonini yarıya düşürür. Çözüm: akşam beşten sonra bitki çayı tüket. Yatmadan bir saat önce telefon ve bilgisayarı mavi filtreye geçir. Haftada bir kahve orucu yap, toleransını sıfırla. Yorgunluk bedeninin ayarların bozulduğu alarmıdır. Bu beş sabotajcıdan hangisi seni en çok vuruyor? Yoruma kendininki yaz ve bir hafta boyunca bu sorunu düzelt. Küçük değişimler büyük enerji getirir. Beğen ve abone ol. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Enerji